Haberleşme ne harflere bağlıdır ne seslere, ne teknolojiye muhtaçtır ne de elektriğe. Tarihin en erken devirlerinden beri iletişim için farklı yollar keşfedilmiştir. Bunlardan birisi de dumanla haberleşmedir. Dumanla haberleşme uzun mesafelerde kullanılır ve görsel bir iletişim şeklidir. Haber iletmek, tehlike sinyali vermek veya insanları ortak bir alanda toplamak için kullanılmıştır. Eski Çin'de Çin Seddi boyunca askerler birbirlerini düşman istilasına karşı uyarmak için işaret kulelerine duman sinyalleri gönderirdi. Dumanın rengi işgalci tarafın büyüklüğünü gösteriyordu. İşaret kuleleri düzenli aralıklarla yerleştirilirse mesajlar Çin Seddi'nin yedi bin üç yüz kilometresinin tamamına iletilebilirdi. Ayrıca duman sinyalleri iç kaleleri olası bir istilaya karşı uyarır, savunma, destek birliklerini koordine etmelerini sağlardı. Tabii ki haberleşmeyle birlikte trollük de eski zamanlara dayanıyor. Milattan önce sekizinci yüzyılda Batı Zhou Hanedanlığı'nda Zhou Kralı You, cariyesi Baosi'yi eğlendirmek için savaş lordlarını yanlış uyarılarla kandırırdı. Eski Sri Lanka'da dağ zirvelerinde yerleşmiş askerler tepeden tepeye sinyal vererek birbirlerini yaklaşan düşman saldırısına karşı uyarırdı. Bu sayede sadece birkaç saat içinde krala İngilizler, Hollandalılar veya Portekizler geliyor diye bir mesaj iletilebilirdi. Antik Çin'de Çin Seddi üzerindeki kulelerde yakılan ateşler saldırı haberini yedi yüz elli kilometre kadar uzağa iletebiliyordu. Yunan tarihçi Polybius, milattan önce yüz elli civarında Yunan alfabetik karakterlerini sayısal karakterlere dönüştüren daha karmaşık bir alfabetik duman mesajları sistemi tasarladı. Bu mesajın ismi dama tahtasıydı. Bu yöntemde iki kişinin her birinde beşli iki grup halinde toplam on meşale yer alırdı. Gönderici bir meşale yakar, alıcı da bir meşale yakarsa mesajı almak için hazır olduğunu belirtirdi. İki tane beşli gruptan birincisi satırları, ikincisi de sütunları belirtirdi. Bu da beş çarpı beşten yirmi beş ihtimalin olduğu anlamına gelirdi. Ve harfler bu şekilde işlenirdi. Bu biraz Braille alfabesini hatırlatıyor.
Braille alfabesinde de altı noktayla bütün harfler kodlanabilir. Bu fikir ayrıca kriptografi ve stenografiye de uygundur. Yunanlarda dumanı kullanan en eski yazar Polybius değildi tabii ki. Tam olarak dumanla haberleşme olmasa da yine de ateşin kullanıldığı bir haberleşme yönteminden de bahsetmek isterim. Antik Yunan'da Polybius'tan önce Aeneas Tacitus, milattan önce dördüncü yüzyılda yaşamış Aeneas Tacitus, Yunanların ilk savaş sanatı yazarlarından biri, ateşle haberleşmeye yeni bir boyut getiren bir yöntem geliştirdi. Aynı genişlik ve derinliğe sahip iki bardağın içine harflerin çizgiyle belirlendiği bir şerit yerleştirilirdi. Hacim çizelgesi gibi. Önce karşılıklı birer ateş yakarak mesajı almaya hazır olduklarını belli ederler. Sonra da bardaklarına aynı anda su dolmasını sağlayarak gönderilmek isteyen harfi suyun seviyesinden görebilirler. Bu işlem mesajın tamamı aktarılana kadar devam eder. Kuzey Amerika yerli halkları da dumanla haberleşirdi. Her kabilenin kendi haberleşme sistemi ve anlayışı vardı. Bir işaretçi nemli çimen kullanarak belirli bir yükseklikte ateş yakardı. Duman sütununun yükselmesine neden olurdu. Otlar kurudukça alınır ve ateşi bir demet daha konurdu. Böylece dumanın eğimi ayarlanabilirdi. Dumanın başladığı nokta mesajın anlamı konusunda önemliydi. Eğer tepenin yarısından dumanlar yükseliyorsa her şey yolundaydı, fakat tepenin en üst noktasından yükselen bir duman tehlike anlamına gelirdi. Yerli Avustralyalılar yani aborjinler de çeşitli amaçlarla dumanla haberleşmeyi kullanmıştır. Örneğin komşu kabilenin toprağına girerken varlıklarını bildirmek için yahut kıtaya ayak basan beyazları diğerlerine haber vermek için hızlı bir şekilde haberi iletebiliyorlardı. Duman sinyalleri bazen düşman kabilelerin saldırılarını bildirir yahut aynı kabilenin avcı grupları arasındaki bir toplantıyı duyururdu. Dumanın rengi, yakılan malzemenin nemli çimen, kuru ot ya da saz olup olmaması dumanın şeklini ve rengini değiştirir ve mesajı etkilerdi. Yanlış anlamalar da mümkündü. Örneğin başarılı bir avın ardından eve dönen avcı grupları geliyoruz sinyali göndermişken kabile bunu savaş olarak algılamıştı. Dumanla haberleşme bugün de devam etmektedir. Kardinaller yeni papanın seçimi için oylama yaptığı zaman olumlu ve olumsuz oylar beyaz ve siyah dumanlarla duyurulur. Amerika'nın en büyük izci organizasyonlarından olan The Boy Scouts of America hala dumanla haberleşmeyi öğretmektedir.
İzcilere vahşi doğada başlarının belada olduğunu belirtmek için acil durum sinyali olarak üç üfleme dilini kullanmalarını belirtirler. Ormanda başınıza ne geleceğini bilemezsiniz. Peki bir gün dumanla haber iletmeye ihtiyacınız olursa ne yapacaksınız? Öncelikle bir konum belirleyin. Ateşinizi olabildiğince yüksek bir açık alanda oluşturun. Örneğin bir dağın tepesi iyi bir konumdur. İyi bir ateş yaktıktan sonra ateşinize tıpkı eski kabilelerin yaptıkları gibi nemli bitki kalıntıları ekleyin. Bu alevleri boğacak ve yoğun beyaz bir duman oluşturacaktır. Battaniyeyi bir kez koyup çektiğinizde bu bir nefes mesajı olur. Tekrarladığınızda iki nefes ve üç nefesi çıkar. Apache Kızılderili kabilesine kullandığı sinyale göre tek nefes bir dikkat sinyalidir. Olağan dışı bir şey vardır ama yakın bir tehlike yoktur. Sadece bir dikkat sinyali. İki nefes sinyali her şeyin yolunda olduğu anlamına gelir. Kamp kurulmuştur, güvenlidir ve bir sonraki duyuruya kadar mevcut konumda kalacaklarını belirten bir mesajdır bu. Üç nefes bugün izciler için olduğu gibi bir alarm sinyalidir. Kızılderililer birbirlerini yaklaşan düşmanlara karşı üç nefesle uyarırdı. Bu sinyal bir savaşın başlangıcını işaret eder. En büyük tehlike ve yardım çağrısı ise nefes olmadan sürekli devam eden tek sütun dumandır. Ateş ve duman bilgiyi aktarma yolları içerisinden en eskilerinden biri olmuştur. Ateş yalnızca medeniyetin değil, uzak mesafede iletişimin de bir başlangıcı olmuştur. Acı Matriyarka YouTube kanalının Temmuz tarihli videosunu izlediniz. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın ve gizemçetin nokta com'u ziyaret edin.